Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüzü şimdiden kutluyorum. Ve bu özel gün öncesinden sizler için hazırladığım çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şalı bir şanslı kişiye hediye edeceğimi söylemiştim 1 Mart'ta. Sizlere birazdan çekilişini göstereceğim. Hep birlikte kime çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Bu şalımızı. Aklınıza koyduğunuz her şeyi yapabilirsiniz. En derin denizde yüzebilir, en yüksek zirveye tırmanabilirsiniz. Güçlü, güzel, şefkatli, sevgi dolu, merhametli, kelimelerin ifade edebileceğinden çok daha fazlasınız. Tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü emekçi günleri kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizin Kadınlar Günü'nü bu arada kutluyorum. Ve çekiliş videomuza geçelim arkadaşlar. Bakalım kime çıktığını görelim.
Evet arkadaşlar, herkesin gördüğü gibi şanslı kişimiz belirlendi. Derya Akbulut hanımefendiye çıktı. Derya Hanım, bu videonun altına Face veya Instagram adresinizi paylaşın. Size oradan ulaşayım ve bu şalı size en kısa zamanda göndereceğim. İyi günlerde sağlıkla kullanın şalımızı. Hanımlar, hepinize de çok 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 teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için, beni yalnız bırakmadığınız için. Hepinizden Allah razı olsun. Bu çekiliş programının linkini açıklamalar bölümüne koyuyorum arkadaşlar. Oradan da linke bakarak kime çıktığını daha net ve net bir şekilde görebilirsiniz. Bunu da bu arada belirteyim. O linki oraya bıraktım. Linke tıklayarak çekiliş videomuzu izleyebilirsiniz. Kime çıktığını görebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.